Evet, Peugeot Boxer ABS beyni. Tamirini yapacağız. Kilometresi kalkmıyor. ABS ışığı yanıyor. Çalışınca da yanıyor. İlk önce bilgisayarda arızalarına bakacağız. Tamirimizi yapacağız. Testimizi yapacağız. Kilometresi kalkmıyor. Peugeot Boxer bir araba. Evet arkadaşlar, az önce Boxer arabaya bakıyorduk. ABS beyin arızasını giderdik. Dörtlü neden kapanmıyor? Neyse, ABS arızası gitti. Kilometre de kalkmaya başladı. Bilgisayarda baktığımız zaman ABS beyninde herhangi bir arıza göremiyoruz. Airbag'de arıza var. O farklı bir arıza, bizle alakası yok. Frene bastığımız zaman da ABS devreye giriyor. Kilometre de kalkıyor. Aracımızı toplayacağız. Müşteriye teslim edeceğiz.